Değerli arkadaşlar, şimdi süreç başa döner mi? Bakın biz ne yapıyoruz? Zihnimizi ikna ediyoruz hasta olmadığımıza. Bilinçaltımızı dönüştürüyoruz. Bizi birileri kodladı, biz de tersi yönde kodlanmaya çalışıyoruz. Siz benim videolarımı izlediniz, ortalama 6 ayda sürecinizi tamamladınız. Artık sonsuza kadar kurtuldum değil bakın. Bir sene sonra o ya da bu sebeple tekrar başlayabilir. Bunu şöyle düşünün. Bir grip oluyorsunuz, tedavi alıyorsunuz, dinleniyorsunuz. İşte sıvı, C vitamini falan. 2 ay sonra tekrar grip oluyorsunuz. Bu şu demek değil, yani gripim geçmedi. Demek ki ben iyileşmemişim. Gripim devam ediyormuş. Aslında ben gripten kurtulmamışım anlamına gelmiyor. Siz gripten kurtuldunuz fakat tekrar grip oldunuz. Yani bir problemden kurtulmak demek bir daha hiç o problemi yaşamayacağım demek değil. Bakın gerçekçi olacağız. Birçok arkadaşlarım da korkabilir. Ya hocam o zaman tekrar yaşarsam. Zaten yaşarsam yaşamazsam odaklı, olgu odaklı, duygu odaklı bakıyorsak zaten bizim dönüşümümüz tam sağlanmamıştır. Çünkü biz artık olgu odaklı bakmayacağız. Ya benim artık elimde şemsiye varsa tekrar yağmur yağar mı? Ya yağmur tekrar yağarsa dememin bir anlamı var mı? Yok. Ben kapımı iyi kilitleyebiliyorsam, artık kapımı kilitlemeyi öğrendiysem, ya hırsız tekrar gelirse acaba hırsız tekrar gelir mi dememizin bir anlamı yok. Bunu diyorsak biz henüz yeterince dönüşememişizdir. Dolayısıyla arkadaşlar gerçekçi olacağız. Doğamıza en uygun düşünce ne pozitif düşünce ne de polyannacılık ne de negatif diye tabir edilen düşünce, gerçekçi düşünce. Tekrar olur mu? Olabilir. Bu bizim iyileşmediğimizi mi gösterir? Hayır. Gripten iyileştiğimiz zaman nasıl ki tekrar grip oluyoruz? Bu bizim grip hastalığımızın aslında iyileşmediği anlamına gelmiyor. Yeniden grip hastası olduğumuz anlamına geliyor. Bu da böyle. Peki neden böyle? Şimdi grip oluyoruz. İşte o gün portakalı fazla yiyoruz, portakal sıkıyoruz, dinleniyoruz, sıvı alımını artırıyoruz falan. Bağışıklığı destekliyoruz. Bağışıklık gribi yeniyor. Ondan sonra düzenli portakal yemeyi, mandalina yemeyi, düzenli istirahat etmeyi, düzenli bol sıvı almayı bırakıyoruz. Bağışıklık yine zayıflıyor. Yine grip oluyoruz. Aynı mantık. Ne oluyor? Şimdi iyileştim diyoruz. Video izlemeyi falan bırakıyoruz. Ama sektör bizi kodluyor halen. Sosyal medyada gezinirken önünüze yine videolar düşüyor. Takıntı diyor, bozukluk diyor, düşünce bozukluğu diyor. Yani sektör televizyon yoluyla, sosyal medya yoluyla terazinin bu kefesine halen yükleme yapmaya devam ediyor. Siz bu kefeyi ne yaptınız? Bir sene sonra bıraktınız, boş bıraktınız. Terazinin bu kefesine bir şeyler koymayı bıraktığınız zaman sektör, çevre öbür kefeye habire yüklemeye devam ettiğinden dolayı tekrar denge bozuluyor, tekrar bağışıklık düşüyor ve tekrar o süreç yaşanabiliyor.